Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin ikinci cildinin üçüncü ünitesine başlayacağız inşallah. El Vahdetu Thalithetu 3. ünite. El Hayatü Zevciyetü, evlilik hayatı. Konumuz evlilik hayatı. Evet. Aleyke bizati din. Aleyke senin üzerine gereklidir. Bizati din. Dindar olanı seçmen manasında. Evet, buraya başlamadan önce şurada yukarıda bir söz var. Bunu tercüme ederek başlayalım. El malu la yeclibu saade. Mal, para mutluluk getirmez. La yeclibu es-saade. Velakin ancak yesmah lena bize izin verir. En na'işe yaşamamızı, teasetna zorluklarımızı neyle yaşamamıza bir refahiyetin, refah içerisinde yaşamamıza izin verir. Para, mal mutluluk getirmez. Ancak zorluk içerisindeyken refahla yaşamamıza izin verir. Evet, şimdi devam ediyoruz. Aleyke bizatid din. Dindar olanı, din sahibi, dindar olanı, senin üzerine dindar olanı gereklidir. Yani dindar olanı seçmen lazım. Şimdi buradaki diyalogtan bunun ne mana geldiğini anlayacağız. El-Um ve Bilal arasında, annesiyle Bilal arasında bir diyalog var. Ente kalikun, sen endişelisin ya veledi oğlum. Mâzâ hünâk. Bazı metinlerde mâzâ bik diye geçiyor. Yani neyin var, ne oldu manasına. Uridu zevac ya ümmi, evlenmek istiyorum. Ve la ecidu el fetatel münasibete, ancak münasip, uygun bir kız bulamıyorum. Genç kız demek fetat. Hâzihi bu leyset müşkileten, bir sorun değil. Hünâke var feteyatun, kızlar, kethiratun çok, münasibatun münasip, uygun, lizzevac evlenmeye, evlenmek için uygun çok kız var. Hünâke normalde orada demek. Hüna burada, hünak orada ama burada var manasına gelmekte.
Hel ta'rifine, şimdi soruyor Bilal. Hel ta'rifine, sen biliyor musun? Vahideten münasibeten, münasip bir kız biliyor musun? El um Fatimetu bintu Salih, Salih'in kızı Fatıma. Bilal hâzihi bu gayr münasibetin, uygun değil. İnneha o fakiratun, fakirdir. La mâle leha, onun malı yok. Ma ra'yuk, buna ne dersin? Fi Zeynep'e binti Abdillah, Abdullah'ın kızı Zeynep hakkında ne dersin? Burada Salih kızı Fatıma, burada Abdullah kızı Zeynep. Naam, evet, hiye min üsratin ganiyetin, zengin bir aileden. Velakinni ancak semi'tu, duydum ki enneha o muhakkak ki o gayru cemile, gayru cemile yani güzel değil. Hünake Hüda, bir de Hüda var. Bintu Abdülaziz, Abdülaziz'in kızı Hüda var. Semi'tu duydum enneha o zâtu malin ve cemalin, güzellik ve mal sahibi. Buradaki zâtuya sahip veya zû de diyebiliriz. Şu manaya geliyor. Güzel ve malı var. Mal sahibi ve güzel. Velakin ancak uridu istiyorum el hasebe ve neseb. Asil olması, meşhur bir aile olması, aşiret olması gibi o manaya göre. Hasep ve nesep, soy sop manasında. Annesi turidul male, sen malı istiyorsun yani para, zengin olanı. Vel cemale, güzel olanı. Vel hasebe ve nesebe ve itibarlı olan, itibarlı, duyulmuş, meşhur bir aileden olmasını istiyorsun. Hazihi bu la tuhakkiku gerçekleştirmez, getirmez. Ni es-saadete mutluluğu getirmez. Sana mutluluk vermez. Dördü bir arada. O zaman soruyor. Mellezî ol bir şey ki yuhakkiku es-saadete mutluluğu getiren, saadeti getiren iden o zaman nedir? İzâ eratte es-saadete mutluluğu istiyorsan, istediğin zaman fe aleyke senin üzerine gerekir, lazımdır. Bidâtid din, dindar olanını, din sahibi yani dindar olanını seçmen gerekir. Zâtid din, burada bir teaccüp gibi bir şey var. Yani dindar olanı mı? Ahsent, güzel ettin, güzel yaptın, güzel söyledin ya ümmi. Hâzâ bu kavlu Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin kavlidir. Kavli nedir? Fazfer bi zâtid din teribet yedak.
Fezfer bidâtid din, sen dindar olanını al, dindar olanını seç, dindar olanına itibar et. Terbet yedak, iki elin bereketlenir, iki elin bolluk içerisinde olur. Evet. Yukarıda da bir söz söylemiştik. El malu la yeclibu saade ve lakin yesmah lena en na'işe ta'isetena bi refahiyetin. Buraya uygun olmuş oldu. Devam edelim. İsti'ab. Kapasite, anlama, idrak etme, farkına varma. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Da alamete savab, ev sah, ev sahih de diyebiliriz. Doğrudur işareti koy. Ev hata. Thumma sahihil hata. Doğrudur veya yanlıştır işaretini koy. Eğer ki yanlışsa sahih. Sen tashih et. Düzelt. Doğru olanı da buraya es-savab, doğru olanı da buraya yaz. Evet. Bilalun la yecidu fetaten cemileten lizzevac. Bilal güzel kız, evlilik için güzel kız bulamıyor. Evet, burası yanlış. Niçin? Öyle bir şey geçmiyor. Böyle işaretliyoruz. Buraya ne yazabiliriz? Huve galikun. O endişeli. Evlenme hususunda, kız seçme konusunda endişeli. Fatimetu gayru münasibe lienneha la male leha. Fatıma ona uygun değil çünkü onun malı yok. Burası doğrudur. Zeynebu ledeyha el mal ve ledeyha el cemal. Zeynep'in malı var ve güzelliği de var. Parası var, güzelliği de var. Hayır. O gayru cemile, güzel değil. Buraya göre bu şekilde. Hüda ledeyha el mal vel cemal. Hüda'nın malı da var, parası da var, güzelliği de var. Burası doğru. Ev ez-zevcetulleti ledeyha dinun tuhakkiku es-saade. Evet, bu soru gibi olmuş burada. Zevcetülleti ol bir eş ki, şimdi zevc olursa erkek, koca, eş. Ez-zevcetü olursa bayan, kadın, eş manasında. Bir kadın ki dini var, dindar, bu mutluluğu getirir. Evet, burası doğrudur. Devam edelim. Et-tedribü thani rettibül cümle tâleti kemâ varadet fil hivar. Diyalogta varit olduğu gibi, diyalogta geldiği gibi cümleleri tertip et. Aşağıdaki gelen cümleleri sıraya koy. Sırasıyla söyle. Evet, şimdi burada parçaya göre bir sıralama yapacağız. Birinci sırada Buraya rakam yazamıyoruz fakat şöyle yapalım. Bura 1. Bilal kalikun li'ennehu yuridu zevac. Bilal endişeli çünkü o evlenmek istiyor. Birinci sıraya bu gelecek. İkinci sıraya, ikinci sıradaki tes'eluhu ummuhu ma sebebu kalikihi. Annesi niçin endişeli ve düşünceli olduğunu soruyor. İkinci sıraya bu gelecek. Üçüncü sıraya da birinci sıradaki gelecek. Yekulu innehu la yecidu el fetatel münasibete. O ne diyor? Uygun, münasip bir kız yok diyor. Bulamadığını söylüyor. Dördüncü sıraya da sondaki Yekulu lehu ummuhu innel feteyatil münasibati kethiratun. Uygun, münasip kızların çok olduğunu söylüyor. Sonuncu sırada da seyetezevvecu Bilal zâteddin inşallah. Bilal inşallah dindar olanıyla evlenecek. Onu da buraya yazıyoruz. Devam ediyoruz. Bunlar basit. Müfredatun kelimeler. Tedribul evvel birinci alıştırma. Sil eşleştirme yap. Beynel kelimeteyni iki kelime arasında el mütezaddeteyni birbirine zıt, karşılıklı. Bunu mufale babından olduğu için bunun binası müşareket içindi. Karşılıklı birbirine zıt olan iki kelime arasında eşleştirme yap bu manada. Cemilun, ummun, huna, huva, ibn, fakir, hâzâ. Ganiyyun, bintun, hâzihi, hiye, eb, kabih, hunak. Evet, burada birbirine manaları zıt olan, zıt anlamlı, eş anlamlı değil de zıt anlamlı kelimeleri bulacağız. Cemilun, güzeldir, çirkindir. Evet, ummun, ebun, huna, hunak, hinak diyorlar Ürdün'de. Huve, hiye, ibn, bint, fakir, gani, hâzâ, hâzihi. Bu şekilde. Evet, devam edelim. Rettibi sıfati. Sıfatları tertip et. Bihasebi ehemmiyetiha. Ehemmiyetine göre, önemine göre, ehemmiyetine göre. İnde zevac, inde zevci, zevc yani erkeğe göre ve inde zevceti eş, bayana göre, kadına göre, ehemmiyetine göre seç. Et-tertib inde zevc, et-tertib inde zevceti.
Evet. Erkeğe göre, eşler arasında erkeğe göre tertip ve bu da kadına göre tertip. Bakalım. Evet, buradaki sıralamayı şu şekilde yapabiliriz. Erkeğe göre el cemal birinci sıraya, el mal ikinci sıraya, el hasep üçüncü sıraya, en nesep dördüncü sıraya olabilir. Burada et-din olmuş olsaydı ilk sıraya onu koymamız gerekirdi. Evet. Zevceye göre hangisi? Buna bakalım. Evet. Yani bugünkü olan neyse ona göre tertip etmek lazım. Önce mal, sonra cemal, sonra hasep, sonra nesep. Para, güzellik ve ailenin bulunduğu konum. Yani tanınmış, tanınmamış, aşiret vesaire bu şekilde. Asil olması, hasep, nesep. Evet, burayı da tertip ettik. Rattebna, düzenledik. Şimdi devam edelim. Vavul meddi ve vavul lin. Evet. İstemi' dinle ve lahiz, dikkat et. Vavul meddi, met vavı, met olan vav, uzatan vav. Nedir? Saitün, seslidir. Mulazim lissukun. Sükunu gerektiren, sükune lazım olan sesli bir metli vav'dır. Ve la yeka'u bulunmaz, gelmez. Nerede? Fi bidayetil kelime, kelimenin evvelinde, başında gelmez. Bi hilafi vavil lin, lin vavının aksine. Elleti ol bir lin vavı ki takbalul harekat ve sükun. Sükun, cezim ve harekelere üstün esre ötreyi kabul eden lin vavının aksine cümlenin başında gelmez. Ve teka'u gelir, vaki olur, bulunur. Badel harekati ve sükuni. Cezimler ve harekelerden sonra gelir. Ve fi evvelil kelam, kelamın, cümlenin başında, yani kelimenin, ve vasatihi ortasında, ve ahirihi sonunda. Evet. Şimdi vav, bir met olan vav var. Bir de lin olan vav var. Şurada, burada göreceğiz. Dur, dur, sur, tur. Devr, sevr, tavr. Huvr, cuf, hul, havr, cevf ve havl.
Evet, şurada met oluyor. Yani şu şekilde uzattığımız zaman dur, sur ve tur. Burada tavr oluyor. Dur olmaz. Sevr, devr. Çünkü burada meddiliğin oluyor. Burada da hur, cuf, hul. Bu da hur, cuf ve hul oluyor. Burada da bu hul diye uzatamayız. Olduğu gibi okuyacağız. Havl, cevuf ve havr. Niçin? Çünkü meddiliğin oluyor. Buradaki vavlar lin vavı. Buradakiler, şu baştakiler de met olan vav. Evet, mesela Musul, Musul, Musil, Mevsil de diyorlar Araplar. Hadramut, Hadramevt. Yani burada dur da diyebiliriz, devur da diyebiliriz, duvur da diyebiliriz. Ama burada dur diyemeyiz. Sadece devur dememiz gerekiyor. O zaman aslı manası bozulur. Musil'dir aslı. Musil, biz Türkçe'de Musul diyoruz. Musil veya Mevsil. O şekilde kullan. Hadramut, Hadramevt gibi. Aksamül cümleti, cümlenin kısımları. El cümletu kısman, cümle iki kısımdır. İsmiyetun, isimdir. Tebde'u bismin, isimle başlar. İsimle başlayan cümle ismiye deriz. Ve fi'liyetun, cümle-i fiiliyedir. Tebde'u bi fi'lin, fiille başlar. Udrus ve lahiz. Udrus yani burada oku, çalış manasına değil de incele. Ve lahiz, dikkat et. Yani incele ve dikkat et. Çünkü bu kelime akaid kısmında İmam Hatip Arapça kitaplarında geçmişti. Yedrusu inceler diye orada geçmişti. Onun için burada bu manayı verebiliriz. İncele sen. Bak, gör ne manaya geliyor. Dikkat et manalarında. El cümletül ismiyetü. Cümle ismiye tebdehu bi ismin. Bismin demiştik. İsimle başlar. El medresetü kebiratün. Medrese büyüktür. El mescidan gariban. Mescit yakındır. Mescitler yakındır. Ente kalikun. Sen endişelisin. Hâzihi Huda bintu Salih. Bu Salih'in kızı Huda'dır. Haber olduğu için dır dememiz lazım. Cümle ismiye çünkü müpteda haberden meydana gelir. El mühendisun kadimun. Mühendisler geliyorlar. Geliyorlar aslında fiil muzari manası fiil oluyor ama kadim de ismi failde muzari manası var. Ene zahib. Mesela ene ezhebu, ben gidiyorum. Ene zahib gidiyorum manasında yani. Orada ismi faili fiil muzari manasında kullanıyoruz. Burada da o şekilde söylememiz gerekiyor. Ene zahibun ila rabbi seyehdin. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ben Rabbime gidiyorum. Rabbim bana hidayet verecek. Zehebet talibu ilel medrese ve fiiliyetun tebdu bi fi'lin. Cümle-i fiiliye de fiille başlar. Zehebe gitti kim? Et talibu talip. Nereye? İlel medreseti okula. Bu cümle-i fiiliye. Fiil, fail, mef'ul. Uridu istiyorum. Ezzevac evlenmek. Uridu fiil fail. Bunun faili burada açık ama burada gizli. Ney? Ene.
Uridu ene ezzevac. Ene uridu ezzevac. Necahat feteyatun kethiratun. Çok kızlar başarılı oldu. Fiil ve fail. Turid, yuridul male vel cemal. Yuridu fiil, faili huve gizli. O istiyor. Neyi? El male vel cemale. Mal de mef'ul. El male para mef'ul. Vel cemale de bu mal üzerine atıf. Buradaki var harfi atıfa. İzfir. Zafera izfer pardon. Zafera yazferu. İ'lem gibi dördüncü baptan. Fiil, fail, bizzat din, mef'ul. Evet, neyi öğrendik? Cümleyi fiiliye, başında fiil olur, fiille başlar ve ismiye, isimle başlar. Bunlar hep isimdir. Bu zamir de dahil buna ve bu da ne olur? Cümleyi ismiye olur. Müpteda haber olur. Bu da fiil fail olur. Cümleyi fiiliye. Za alamete sahih fil mekâle münasip. Uygun yere doğrudur işareti koy. Şimdi buradaki cümleleri fiiliye veya ismi olduğunu seçeceğiz. Se'etenâvelul asele mislek. Balı senin gibi alıyorum, senin gibi yiyorum derken yiyorum dedik. Ne oldu? Veya yerim geniş zaman veya fiil muzari oldu. O zaman bu fiil. Buraya yazıyoruz. Huz hâzihil karura. Bu karurayı yani damacanayı al. Huz sen al. Fiil fail oluyor. Emir olduğu için. Çünkü burada da aynısı vardı. Emir hazır fiil hükmünde oluyor. Yani cümle fiiliye dahil oluyor. Şefâkallah, Allah sana şifa versin derken de yine aynısı oluyor. Niye? Burada da çünkü fiil fail var. Zeynep'u ve Meryem'u sadikatan. Bu cümleyi ismiyi oluyor. Çünkü burada fiil yok. El muallimatu meşgulatun. Bu da cümle ismi oluyor. Meryemu seminetun cidden. Meryem çok nedir? Kiloludur, şişmandır. Bu da isimle başlıyor. Cümle ismiye, cümle ismiye, cümle ismiye. Seyusalli Ahmedu ez-zuhra fil mescid. Ahmet öğle namazını camide kılacak derken bu da fiille başladığı için ne oluyor? Cümleyi fiiliye oluyor. Devam edelim. Fehmül mesmu'i, dinleneni anlama. İstemeyi sen dinle ile hivar, diyalog. Sümme da alamete sahih, sonra doğrudur işareti koy. Ev hata. Sümme sahihil hata. Sonra yanlıştır işareti koy. Yanlış olanı ve yanlış olanlarda tashih et, düzelt. Es-savab, doğru, düzeltilmiş halinde buraya yaz. Abdullah ve Ahmet sadikan.
Evet, burada bir dinleme parçası var. Biz bunu dinleyemiyoruz. Tahmini olarak bir şeyler söyleyelim veya sade manasını söyleyelim. Siz CD dinleyip manasını öğrendikten sonra buraları işaretlersiniz. Ahmet ve Abdullah arkadaştırlar. Abdullah ya'mel mühendisen fi medineti. Abdullah kendi şehrinde mühendis olarak çalışıyor. Abdullah ve Ahmet mütezevvican. Abdullah ve Ahmet evlidirler. El fetatul münasibetu hiye uhtu Abdullah. Münasip olan kız Abdullah'ın kız kardeşidir. Seyzur Ahmet sadikahu Abdullah abade üsbu. Ahmet arkadaş olan Abdullah'ı bir hafta sonra ziyaret edecek. Tekellem, sen konuş. Tedribul evvelu, birinci alıştırma. Tebadelis el esilete vel ecvibete. Sorular ve cevapları değiştir. Ma'zemilike, arkadaşınla. Neşatun thunaiyyun, ikili faaliyet, ikili aktivite. Enşita. Evet, etkinlikler. Enşita, neşat, cemisi enşita. Meta yetezevvecul veledu fi beledik. Meta yetezevvecul veledu, çocuk, veled. Yani bir kişi kastediyor burada. Bir fi beledik. Senin beldendeki çocuk ne zaman evlenecek? Meta yetezevvecu, pardon, tetezevvecul bintu, kız ne zaman evleniyor? Fi beledik, beldendeki. Buradaki beledek ülken olabilir, şehrin olabilir, kasaban olabilir. Farklı manalara gelmekte beled kelimesi. Limaza yetezevvecul insan? İnsanlar niçin evleniyor? Keyfe yahtaru raculu el fetate fi beledik? Memleketindeki, köyündeki, kasabandaki, şehrindeki kişiler, erkekler kızı nasıl seçiyor? Hel tehtarul bintu ezzevce fi beledik? Kendi memleketinde, ülkende veya her neyse kasabanda, şehrinde, köyünde kız erkeği seçiyor mu? Eş olacak kişiyi, evleneceği kişiyi seçiyor mu? Hel tetezevvecu minel usra limaza? Evet, şimdi meta yetezevvecul ilk iki tanesini buraya soruları cevabını verelim. Meta yetezevvecul veledu fi beledik. Senin memleketinde diyelim. Erkekler ne zaman evlenir? Bu şekilde mana verebiliriz. Ne diyelim? Yetezevvecul veledu fi beledi İzâ belaga umruhu 20. 20 yaşına geldiği zaman evlenirler.
Evet. Meta tetezevvecül bint fi beledik. Peki memleketinde kızlar ne zaman evlenir? Tetezevvecül bintu fi beledi izâ belagat umruha 20. Onların yaşı da 20'ye geldiği zaman evlenirler. Evet, devam edelim. Mâzâ tufattil. Neyi tercih edersin? Ve limâzâ ve niçin? En tekûnel fetâtu leti tetezevvecuhâ. Evleneceğin kızın nasıl olmasını tercih edersin? Zâte malin, mal, para, mülk sahibi olmasını, zâte cemalin, cemal yani güzel olmasını, zâte hasebin, hasep, asil olmasını, zâte nesebin, soylu olmasını, zâte dinin, dindar olmasını seçersin. Evet, burada bir seçim yapalım. 1. Zâtü din. 2. Zâtü cemal. 3. Zâtü haseb. 4. Zâtü neseb. 5. Zâtü mal. Bu şekilde bir eşleştirme değil de bu şekilde bir tertip, düzenleme yapabiliriz. İlk sırada dindar olması, sonra malının olması, pardon güzel olması, sonra malının olması, sonra hasep ve nesep, soylu bir aileden olmasını seçebiliriz. Evet. Burası başka bir mevzuya geçiyor. Yine 3. ünitedeyiz. Fakat başka bir okuma parçası. Hel tahdüth müşkilatun beyne zevceyn. Buraya geçmeyeceğiz. Burayı bitirelim. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.